Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Money Kart'a nasıl para yüklenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize siz değerli takipçilerimizle birlikte başlayalım. Eğer siz de Money e, para yüklemek istiyorsanız Money'e otomatik olarak aslında para yükleme işlemi gerçekleşiyor. Yani siz mesela alışveriş yapıyorsunuz Migros'tan. Migros'tan alışverişinizde Money kartınızı veriyorsunuz. Kredi ya da bank kartınızla birlikte ve bu şekilde aslında içine para yükleniyor. Yani Money kartı dışarıdan para yükleme işlemi gerçekleşmiyor. Money kart sayesinde aslında Migros'un e, sadık müşterisi olduğunuz için sizlere ödüller veriliyor. Money kart bu anlama geliyor. Money kartın içerisine direkt olarak para yükleyemiyorsunuz. Bu bilgiyi sizlere aktaralım. E, kendiniz alışveriş yaptıkça otomatik olarak içerisine puan yani bakiye yükleme işlemi gerçekleşiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.